Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Sürekli başkalarının yaptığı oyunu oynuyorduk. Bu sefer de ben kendi kodladığım oyunu oynayacağım. Oyunun tamamen yapımcısı benim. Basit, böyle havadan e, dolarlar uçuyor. Ben de aşağıdan onları toplamaya uğraşıyorum. beş tane dolar yere düşürürsem yanıyorum. Dilerseniz başlayalım. E, üstte iki tane skillimiz var. R ve E tuşuyla çalışıyorlar. Biri karakterimizin hızlı koşmasını sağlıyor. Diğeri ise e, paraların düşme hızını yavaşlatıyor. Gördüğünüz gibi E'ye bastım. O bir süre sonra kendisi doluyor. Burada karakterimiz hızlı koşmaya başladı. Ben buna bir tane e, server gibi bir şey ekleyip tüm oynayanlara high score gibi bir şey yapacağım. En fazla skoru kim yapacak onu göreceğim. Bakalım ekleyebileceğim mi? Bu da böyle bir oyun. Aslında bunun müziği de var da ben telif yer mi yemez mi? Bu bu şekilde gidiyor böyle. Düşüreyim de yanayım böyle. Ondan sonra videoyu kapatalım.
Gördüğünüz gibi karakterimiz üzülüyor. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi bu bizim çekiliş videomuz olsun. Aslında ben Free Fire videosuna çekiliş videosu demiştim de sonradan bu aklıma geldi. Buraya yapalım çekiliş videosu. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.